Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Merhaba arkadaşlar. Ben yine geldim Katil Ejder TR olarak <laughs> tabi biliyorsunuz. Bu arada o istek yazdı, beni yanına al bir şey dedi. Takipçim. Nonolive'da yayındaydım. Brawl Stars'a 7 yazdı. Mega kutudan açtım işte. Rico ve Pam çıktı. Kral Türkberk hesabıma. Bilen varsa neyse, boş verin o hesabı. Şimdi ben asıl olaya geçeyim ama keseceğim. Geçişli olsun. Hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, boş beleş bir geçiş yaptıktan sonra <laughs> yeniden geldim. Aradan bir saniye geçti sadece, neyse. Asıl olaya gelin, lafı hiç uzatmazdım normalde, sevmem. Biliyorsunuz. Neyse. Ben niye buradayım hemen açıklayayım. Arkadaşlar ben Minecraft videosu çekiyorum. Atacağım. Ya başlıktan belli, her şeyden belli zaten. Nonolive'a gelenler bilir. Ben o seriyi bitirdim. O videolar eski. 5-6 tane ya da en fazla 7 tane çektim. Fakat 7 bölümde bitmedi, dediğim gibi 20 bölüm falan eder. Nonolive'daki yayınlarla beraber. Ama onları YouTube'a video çekemediğim için atamadım işte. Nonolive bilgilerimi alta bırakıyorum. Dragon Killer'inkilerini de bırakıyorum. İnşallah arkadaki o gülüşme sesleri gelmiyordur. Böyle gülüşüyorlar, neyse. Boş verin. Alta bırakıyorum. Neden link atamıyorum? Ben de bilmiyorum. Bulamadım. Bir de üşeniyorum. Neyse arkadaşlar, benim iki tane kardeşim var. Bir patron oyuncu, diğeri zaten biliyorsunuz Dragon Killer TR. Patron oyuncunun ve Dragon Killer TR'nin olmazsa olmazı. Her video yanında olan <laughs> Dragon Killer TR'nin abarttıktan sonra övgüye duyurduktan sonra çocuğu. Altta kanalın linkini bulabilirsiniz ikisinin de açıklama kısmında. Dediğim gibi normal bilgilerimiz vesaire de var. Bir de bir önceki videom falan linkleri atıyorum oraya, Minecraft'ın falan. İlk videomu zaten kanalda var. PUBG atacağım Minecraft 1.16 indirene kadar, bu arada söyleyeyim. Minecraft'ın 1.16'sı çıktı. 17'si çıkıyor. 16'nın betasını veya alfasını değil, tam orijinal sürümünü indirmek istiyorum. O yüzden biraz uzun sürecek. Nonolive Katil Ejder TR aynısı. YouTube ismimin. Yazıp bulabilirsiniz Nonolive'a. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum buradan sonra. Bu arada yani bu videodan hemen sonra gelecek yeni video yarın. Ya arda arda artık video atmaya başlıyorum. Sisteme geçiyorum. Oyun sistemi, oyun konusu olacak artık. Sırası olacak. Ya da serilerin de bir düzeni olacak. Çünkü başladım mı bitiremiyorum ya da normal doğru düzgün başlayamıyorum. Mesela bir seriye başladım ama onu YouTube'a atamadım. Zaten dünya silindi. Sonra Minecraft silindi. Xbox'ı getirene kadar canım çıkacak, ayrı mesele. Ben sizi şu anda yormayayım bunlarla. Neyse ki kaydı var. Brawl Stars falan da çekeceğim. Bu arada şampiyonluk mücadelesi geldi şu sıralar. Bunu attıktan sonra o gelecek. Sonra direkt Minecraft'ta bam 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 gelecek. Ya sırayla bir gün içinde 3 video yetiştirebilirsem. Bugün başlayacağım akşama kadar. Tabi yarın pazar ailecek beraberiz. Vaktim olmayacak. Neyse ben bundan sonra dediğim gibi kaçıyorum tekrardan. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Lan.
<clears throat> Bu ne lan? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Katil Ejder TR ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft o fail girişten sonra Minecraft'ımıza devam edebiliriz. Ve yanımda Dragon Killer var. Gördüğünüz üzere hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi, kafan kopmuyor.
Kopmaz tabi.
Bak bak vurursam kopar.
Arkadaşlar lütfen videolara like atmayı unutmuyoruz. Unutmayalım devamının gelmesi için. Şu lavı da kurtaracağım ben. Arkadaşlar biz en son çıktık evden. Akasya evine geldik video dışında. Sonra dedim gel lan keşfedelim burayı. Bari bir şey olur, video falan çekeriz. Sonra ben video çekmeyi unuttum. Bunun da doğum günü geldi. Bizi götürdüler dışarı. Zaman kalmadı oynayacak, video çekecek falan.
İnternet var ya, niye videoyu yüklemedin peki video çekmiyor?
Yükledim bir tane video, ayrı mesele. Neyse işte oynayamadık. Şimdi de dedim bari gel lan, unuttuk, Allah belasını vermesin böyle, şimdi videoya girelim. Bu arada 12 tane elmas buldum. Yemin ediyorum buldum şu an. Videoya girmeden önce. Şuralar yardık.
12 değil 16.
Evet var 4 tane de. Yıllarımda.
Benim de.
Nefes alma Allah.
Bu arada benim doğum günüm. Onun farkındayım.
Aynen. Sonra sıra bende. Tabii ben daha büyüğüm ama.
Anam.
Ne oldu?
Burada bir bölge buldum. Buraya.
Yan taraf sende, bu taraf bende. Demirler falan da al.
Aha demir.
Arkadaşlar artık ray çekeceğiz.
Eşeğe daha göstermedin sen değil mi?
Envanteri nasıl doldurdum?
Sen git, bence git sonra ben gel.
He. Kalacağım.
Aa ama benim meşalem yok ki.
Lav var.
Hayır hayır, lav olmayan bir yer bulacağım.
Hadi oğlum şuradan çık artık ya. Ne zaman videoya gitsem, yayın açsam bir şey olsa gelmiyor. Çıkmıyor. Şerefsiz Minecraft.
Hatırlıyor musun? Geçen defa tam yayına geldi. <laughs> Hemen arkasından patladı.
Kapatmadan önce.
Ya kazma kırıldı ne yapayım?
Ben yedekledim. <laughs>
Bizde o kadar demir yok. Ölüyor muydu lan sen az önce? Bana öyle geldi.
Burada takılıyordum.
Ben niye blok alamıyorum?
Elmas.
Nerede?
Burada.
Aa abi. Baksana benim Bu arada ben niye ölüyorum?
13. 14. 15. Arkada ölüyor. 16. 17. 18.
Kaç tane çıkmış oradan kaç tane? 2 tane çıkmış lan.
12, 12, 18 oldu moloz.
Hayır ben sandım benimkilerle beraber.
Moloz diyeceğim de o şakasını arkadaşlar tabii.
Alamayacağız mı şimdi?
Hiçbir şey olmaz.
Atmıyor ki bu. Aman atıyor ki. Hadi hadi.
Bir bitmediniz. <laughs> Hadi lan biraz daha elmas bulalım.
Benim kazmam yok.
Arkadaşlar bu arada Nonolive'da da bomba gibi dönüş yapacağım. Şu an internet yok evde. O yüzden karakterim yok zaten.
Umarım bugün tabii ki de gelebiliriz belki.
Bilmiyorum ne yapacağız. Midemden abuk sabuk sesler çıkmaya başladı.
Lan yemek ver bana diye.
Sabah saat 9'dan kalktık.
<laughs>
10'a kadar oyundayız şu an. Daha kahvaltı bile yapmadık. Düşün nasıl bir manyağım ben. Niye bahsediyorsam bunlardan artık bilmiyorum.
Değil de başka bir şey. Abi sen manyak değilsin de başka bir şeysin.
Psikopat.
<laughs> Yok yok. Daha başka.
Ne lan?
M ile başlıyor.
O sensin.
Artık ruhsuzluk buldum. Ruhsallık buldum mu tanıştıracağım için.
Arkadaşlar bu arada biz evlerimizi değiştireceğiz. Böyle şey. Ben evimi değiştireceğim. Büyük bir şey yapacağım. Bir de modern bir şey olsun.
Ben eşyaları aşağı taşıdım. Niye sandın? Aa dur, ben kazma yapmak için gelmiştim.
Ama büyük ihtimal yayında yapacağım. Lan kömür al kömür. Kaç dakika olmuş? 4.
63 tane meşale var zaten.
Kömür al.
Kömür istiyor musun? Ben bir stek getireyim.
Getir biraz tahta getir.
Son bir stek çünkü. Tahta yok ama bende.
Tamam benim eşeği bul orada var. 3 stek mi ne? Arkadaşlar hani işlenmiş aynen.
İşlenmiş mi?
İşlenmemiş de var da bilmiyorum.
Hangi eşya?
Lan benim lan burada salak. Tövbe. Arkadaşlar hani macera, hani böyle macera sever oyuncular oraya Minecraft'ta atlarını zırhlarını alırlar maceraya çıkarlar. Aslında bence bu yanlış bir şey. Neden?
Abi.
Çünkü dur. Neden? Çünkü bir şey bulacaksın, alamayacaksın, envanterin de olacak. Ama eşeğe zırh giydirme olsaydı keşke. Güzel olurdu. Tekrar söylüyorum onu. Şimdi söyledim. Ama eşeği alınca işler değişiyor. Onun envanterini doldurabiliyorsun. Senin envanterin de boş kalıyor. Ya daha karlı çıkıyorsun. Atla gitsen boş beleş bir şey yapacaksın, geri geleceksin. Keşif.
At sadece hızlı kazma alıyor ama.
Aynen. Aslında arkaya eşek bağlasan güzel olur. Atlı eşekli macera. Güzel video fikri yaparım.
<laughs> Mantıklıymış o. Abi.
Ses yapma oradan.
Abi.
Heh.
Senden 3 tane demir alabilir miyim sana?
Gel buraya, bende var.
Hayır, işlenmiş olsun abi, kazma yapacağım hemen.
Tam değil yapayım.
İşlenmiş var mı?
Ananı. Çabuk gel. Yoksa ölüyorum.
Enter.
Enter. PC'den en manyak. Enter. Salak mısın lan?
Elimi PC'ye alıştırmaya çalışıyorum. Pardon abi.
Ha şimdi ben nasıl yukarı çıkacağım?
Al lan al. Demir var mı sende?
Demir var.
Al.
Aa yukarıda şey var. Demir.
Demir kim?
Yok lan demir hani maden olan demir.
Mir demir.
Tamam. Abi tavanda tavanda.
Asla umurumda değil. Şuraya bakmadı arkadaşlar. Kesin buradan da elmas çıkacak. Oha! Yanında besmele çekiyor manyak. Tövbe tövbe.
Ha bunun manyaklığı nerede? Besmele çek.
Operasyona gidiyoruz. Hani operasyonda besmele çekiliyor.
Vay boş yere var ya sırf tahta harcadım o salak gibi.
Salaksın zaten.
Crafting table yaptım. Neyse lan bunları.
Lan altına koydum ya fırını. Ne crafting yapıyorsun?
Ne buldun? Oha ya. Ya parkur yaparak geçerim oğlum. Minecraft lapis.
Piş piş la piş. Sessiz ol. Allah Allah. Arkadaşlar ne yayında susuyor bu da ne bir şeyde.
Hayır hayır bekle daha benim bir şey var anladın mı? Çok gerekiyor.
Yeterince stoğum var. Bir dakika arkadaşlar. Evet yine devam ediyoruz.
Bak. Ne var kafamda?
Ben neden video kestim diye şimdi sorgulayanlar olacaktır. Yanımda şu küçük susmuyor.
Konuşsana.
Konuşmayacağım. Tamam patron, patron sustum.
Reklamı taktiği. <laughs>
Ben de sana soracağım. Elmas bulmazsan.
Bekle ben bir gidiyorum diye. 8-10 dakika oldu yeni geldim.
Git bana bir şey yap lan. Kazma.
Ne kadar?
Demir.
Dedim var mı?
Var fırında.
Yok fırında sadece 3 tane koyduydum.
Doğru. Al lan şunu. Gel buraya.
Oğlum burası var ya benim hayal kalıyor.
Yine dalga geçiyor şerefsiz.
Ne olacak ama? Ölüyorum.
Al 12 tane var.
Yok.
Fırında.
Oturalım fırında ben buradaysa zaten 3 tane Ben madene gidiyorum. Zaten çok az sopam kaldı. Tam 2 tane.
Bak mı?
Hiç almadım.
Şey ya gerçi istasyon falan var ya burada, oradan alırız.
Aynen bak ben şu an tam istasyon alıyorum.
Topla o zaman.
Baltam yok.
Elim nasıl? Aha da. Hala İngilizceden söylüyoruz. Kızıltaş diyemiyoruz.
Ya Kızıltaş çok garip geliyor bana ya. Ve yüksek bunları keseceğim diyor işte.
Kırmızı taş, kırmızı taş. Çabuk kazma. Ulan City City takılıyoruz ya.
Yok lan CD. Garip bir adam.
Ben ten rengini değiştirdim ondandır.
Dur bekle, geliyorum ben. Demirleri ben alayım. Abi işleri işleri.
Ben aldım.
Ya ben senin at bana abi.
Yo. Sessiz ol he.
Adını atayım mı?
Ya yeter yeter. Bir dakika. Biz neredeydik? Burada mıydık? Evet buradaydık.
Bakayım.
Neden buradaydık unuttum yine.
Evet. Ben başka yerdeyim abi. Elmas arıyorum yani her tarafta. Başka bir tane.
Git ara bul. Aramakla kalma.
Tamam bulacağım. Neyse yedek kazmamızı da yaptık en azından.
Şimdi sessiz bir ortam istiyorum. Editle uğraşamayacağım. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kesmek zorunda kaldım. Videonun ortasında balta yap, kazma yap diye bağırıyor.
Ama
Senin yasağın var.
abi devlet bile 65 yaş üzeri bu kadar şey yapmıyor Türkiye'de.
Ya bırak lan Türkiye devletini, ben de kendim devlet. TDV.
Sen o zaman kendi devletinin cumhurbaşkanısın değil mi?
Yok ben her şeyim.
La vay be benim gözümde koyayım. Aynı buraya gireceğim ben yine bir tane.
Eşek.
Bu arada ben girmediğimiz yerlerde geziniyorum da.
Elmas bul gördün mü?
Sakat bir rakamdayım. <laughs>
<laughs> Memleketim. Yine aşağı orada bulamazsın memleketlerin.
Yok lan memleketim güzel ülkede ya. Hep altın var. Bir de kömür.
Memlekette altın o kadar yok lan. Çok pahalı. Neyse boşver memleketi. <laughs> Konu nereden nereye kaydı lan?
Ya hep sen memleket memleket diyorsun. <laughs>
Bir başkadır benim memleketi. Neyse.
Neyse ben aşağılara inebiliyor muyum? Yok lan aşağı diye yukarı çıkıyor. Ya ben ne kadar salakım ya.
Öyle bir saçmalık da yok yalnız.
Vay be benim.
Kimin babasını?
Hay babanın Creeper.
Kimin babasını? Babası ne yaptı onun?
Creeper'ın babası bana vurdu. Aa, hasar vermiyor lan senin üstünde.
Onun babası beni patlatmıştı.
Şerefsiz, senin baban nerede lan?
Sana ne lan diyormuş.
<laughs>
Ne gülerim. Sana ne lan direkt.
Bak dilim pamuk gibi olmuş ya, kulağından atarım seni.
La yürü git lan. <laughs> Ne yaşıyorsun lan?
Aa! Ya bu ne ya, göreceğim ki.
Lan ağzına vurdum. Lan oğlum.
Ben sana gelsem ne olur?
Hiçbir şey.
Yaparsam ne olur?
Hiçbir şey.
Tamam bekle geleceğim.
Atma oğlum, kal orada ya.
Abi hayır, burası hiç güzel değil. İnemiyorum, aşağı inemiyorum.
Niye?
<laughs> 25'te takılı kaldım.
Baba geleceğim bir dakika.
Neyse en azından memleketten kurtuldum.
İnsan memleketinden kurtulmak istemez, bizimki kurtulmak istiyor. Ya az önce çok şeydi. Elmas bularak başladım. İnandım burada bulacağıma. Nanayı bulduk.
Ben bir tane buldum, cıvıtma hadi git. Gel başka bir yere.
Gelemem. Bulacağım. O yayınlarda bulamadım. Burada bulacağım. İnat ettim. Atarlandım bile. Kesin bulmam lazım yoksa var ya.
Yayıncı bebekliğinden buldum.
Arkadaşlar nereye girdik ya, video çekmiyor.
<laughs> Abi dur ben sana TP atayım dedim.
Ya burası boş çıktı. Ben de artık.
TP yok artık.
TR mi?
Evet TR yazıyor.
Ben TR diye okumuyorum.
TR TR pardon lan ne T T.
İngilizce ile Türkçenin arası. R'nin İngilizcesi neydi? R mı diyorlar, ne diyorlar? TR diyor daha çok. Ben TR diye okuyorum. Niye bilmiyorum. Hoşuma gidiyor.
T. Zaten öyle de okunuyor. Yoksa doğru söylemiyorum. Lan beynimi yaktı senin yüzünden ya.
Sesli ol ya. İnternetten bak. Online internet.
<laughs>
2024 ve Allah.
Bak ama katil ejder bunu beyaz ejder. Uy.
Bana ne
Yok lan ben laga tutuyorum.
Salak.
Uy yaptım.
Vuy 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 vuy. Güzel.
Abi çukur mu yoksa araklı filmden oynadığı bir
Lan oğlum. Reklam yaptırma valla, çakıyorsun reklamları, ben de sana çakacağım.
ne reklamı lan? Ne reklamı? Reklam mı?
Ne yapayım, ekran olsa çukur yazısı mı koyayım?
Diğer oynadığı filmin yazısını koy.
Ray.
O çok kısa film. Neyse bırak şimdi bunu.
Yok mu?
He. O yaşta zaten o filmi izleyeceksin.
Abi.
Yatıp bağırıyordun.
Abi bak onu içeriye gelip gelip izler.
Susmazsan buraları hep keseceğim.
Tamam.
Ya zaten ilk başta yine giriş yapamadım.
Uy. Ya onu içeri bak.
<laughs>
Be.
Allah'ım ya. Vay babanın.
Sen de
<laughs> Vay babanın. Kimin babasının? Nasıl? Vay babanın.
Vay anasını baba.
Vay babanın.
Vay babanın anasını. Neyse tamam.
Ne bileyim.
Ya bak ben kılıçla mı vurdum?
Eyvah.
Abi burada en hızlı ben giderim. Güzel yap hadi. Yap yap.
Gelsene. Lan oğlum yemedim. Bu yapınca dedim bari şunu trolleyeyim de yemedim.
Ben hatırlamıyorum. Şurada.
Altını kıracağım.
Ha, ben de ben yaptım.
Lan var ya senin.
<laughs>
Puşt.
Bir de trollü bir şeydik la. La.
Çat çat çat.
Konuşamıyorum ben ya.
Çat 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 çat. O ne lan?
Bir tane reklam vardı. Şu an aklım tamamen ona borçlandı.
Hangisi lan?
Ne bileyim. Onun da reklamını yapayım mı?
Dur şimdi zaten birazdan kayıt bitecek. 18 dakika. Oha.
<laughs>
Sonra niye video gelmiyor Katil Ejder? E kardeşim nasıl ben bunun editini çok çabuk yaptı atmamı bekliyorsun?
Abi sen bir de bu yanında bak. Adamlar 4 saat bir görmeye başladı.
Bu ne lan? Suyu koydum.
Hayır.
Sen de babanı bırakmadın ha.
Aha! Aha! Çok güzel bir yer buldum bu sefer. Bu sefer umarım anasını bulmuşlar.
Hep babasını biraz daha anasını. Dur 20 dakika olsun zaten ben onu keseceğim. Arkaya müzik ekleyeceğim. Bir daha o ağzını açarsan ağzının üstüne vururum. Heh.
Aha!
Ne oldu? Ananı ben yanıyorum lan.
Tamam, tamam.
Hava durumu niye yağmurlu? Ne buldun lan?
Neyse, Ray buldum, Ray.
Güzel.
En önemli eşya.
Öldün mü sen?
Ben öldüm sana.
La!
Abi ne yapıyorsun ya? Kafamı sağa sola çevireyim dedim, öldüm.
Ya. İnanamıyorum, inanamıyorum sen
Minecraft'ın en iyi videosu. 15'e çıkmışız. 15'i nerede bulayım ben elmas?
Lan gelaydı.
Ağzım işte tokadı yapıştı. Bak bunun altından bir yer çıkma ihtimali var. Yemezler onu.
<laughs>
Lan salak, şu vagonu alsana. Yemezler onlar.
Yemezler mi? Vay babanı blokla kapatacak inşallah.
Babamı niye bloka kapatıyorsun?
Yok lan, seni kapatacaktım. Vay babanı. Harbi ha, ben niye bir saattir vay babanı diyorum.
Video boyunca vay babanı diyerek geçelim.
Videonun %90'ı benim vay babanın demem. Berat.
Evet. Aa! Lan spamı zannettim.
Ya vay babanı şerefsiz ya.
Bak yine.
Neyse en azından
Vay ananın şerefsini.
ben ona da şerefsiz
Lan sana bak. Dere dere dere. <laughs>
Biliyorum zaten.
Neyse arkadaşlar, 21 dakika olmuş. Bunu editle 10-19 dakika falan düşünüyorum ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Takipte kalmayı unutmayın lütfen.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Like atmayı unutmayın, yanıyor. Abone olursanız like ya 10 10 10 15 like'tan sonra daha daha hızlı gelecek video.
Ne?
Hadi arkadaşlar, biz buradan gidelim ikinci bölüme. Siz de eski videolarıma gidin. Hoşçakalın.